Ha ha. Ulan şimdi gelin de beni nasıl yeniyorsunuz bakalım, şimdi sizi göreceğiz. Bizi boşlanma. Badili çanta ilk yanında. Badili çanta isten yanında senden. Lan ben ne diyorum ya? Oğlum sen mal mısın lan? Tamam lan, adamsan gel lan bücür. Lan sen bana mı bücür diyorsun lan? Oğlum sizi döverim ha. Döv lan. Al çiçink. Çit. Al lan bunu. Ah. Sen hayırdır lan? Benim kardeşime mi sataşıyorsun lan? Al lan. Ananı ananı, bu çok sert. Gördün mü oğlum? Adam ol lan, sen kime sataşıyorsun ha? Aa, intihar ediyorum. Aa, aa, aa. Hayır kanka. Al lan bunu. Adın ne bilmiyorum. Oh. Al lan bunu, Roblox karakteri için bitti. Lan Roblox'a ihanet ediyorlar. Biz ihanet etmiyoruz. Asıl sen ihanet ediyorsun. Biz buraya piknik yapmaya geldik. Tamam mı? Sizin yerinizi bilmiyorduk. Tamam mı? Bu kadar mı? Nasıl yani? Beni öldürmeyecek misiniz? Biz sadece boş yere geldik buraya. Başka seçim bilmiyorduk. Sonra öldük bulunmaktayız. Vallahi kötü oldu. Biz size zarar vermeyecektik aga. Siz niye öyle yaptınız ki zaten? Oha, gerçekten zarar vermeyecek misiniz bana? Yani aga sen Roblox karakterisin ya. Biz sana niye zarar verelim? O cep telefonumda oyunu var. Baksana. Anladım. Bizim köy kötü bir durumda. Bir e, katil var. Onu yenmeniz lazım. Güçlü eleman arıyoruz ama kimse çıkmıyor. Sadece onu siz yapabilirsiniz. Elimizdeki tek mucize. Demek mucize demek. Ha, ben ee, bir şey biliyorum da. Ne biliyorsun kanka? Ben bir şey biliyorum. Ne biliyorsun kanka? Ben ana ben buluyorum. Bizim Apple vardı Pupkin, unuttun mu? He doğru lan, bizim Pup Apple vardı. Ben niye kendimi söylüyorsam. Bak Apple gelir. Apple çok tarz birisi Roblox karakteri, tamam mı? Sen merak etme. Oh tamam. E, o zaman süperse artık kalkalım size. Şu kılıcı da zaten bırakıyorum ya. Bu kılıç niye bırakılmıyorsa zaten. Ben bırakacağım lan bu. Ama bırakılmıyor. Niye?
Neyse işte uyanın lan, hadi kalkın gidiyoruz. Ve burada dediğimiz gibi daha çok çeşit var. Hemen sanmayın. Vallahi ben bilmiyorum da belki hemen basarım, belki ilerlerim ama çok da şey olmaz. Lan yürüsene Pupkin oğlum, yürü. Yürüsene oğlum, sen manyak mısın? Yürü lan, yürü yürü. Vay be. Demek ki dediğiniz yer burası. Güzelmiş. Yani bizde de tabii ki de şey olacak. Patron patron size önemli haber söyleyeceğiz. Ne oldu Alice, ne söyleyeceksin? Patron! Evimize birisi girdi. Evinize birisi mi girdi, kim? Abi arkadaki gruba yeni katılmak istiyormuş. Açılın açılın, ben hallederim durumu, açılın. Açılın açılın. Durumu ben hallederim, bilirim. Evet patron, bunlar kim? Lan. Bu kim lan? Bunu kim, ben tanımıyorum bunu bu. Abi biz de sana sorduk ya, bu kim ya? Oğlum bu nasıl bir şey ya? Bu kim ya? Ben tanımıyorum. Abi ben size kendimi ispat edeyim. Ben size bak. Ben Noob'um. Soyadım Ayak. Ee, ben bu gruba yeni katılmak istiyorum. Çok da iyi bir grup. Ama ben ee, çılgın olacağım yani. Ee, böyle bildiğiniz noob değil yani. Daha fazla şeyler katılmak istiyorum ben gruba. O yüzden böyle basit numaralar yapacağım. Basit numara bu, bizde öyle bir şey yok ki. Komutanım yalan atıyor işte ya. Patron yalan atıyor. Sen köyün muhtarıydın değil mi? Ya abi daha bilmiyorsunuz mu ya? Öğrensenize şunu oğlum. Köyü ben yarattım. Tabii ki de ben olacağım. Siz iyi misiniz ya? Neyse, senin adın ne? Ha abi benim adım, benim adım Noob, soyadım Ayak. Anladıysanız anlayın çünkü benim adım Noob. Noob'lar özellikle biz de köyümüzden geldik. Fakat köyümüzde bir bir katil olduğu için biz bu e, köye ışınlandık. Ve bu köyün adı da Vacukti olduğu için Vacukti köyüne ışınlandık. Vacukman mıydı, Vacutti miydi? Vacukman. Tamam işte. Bizim de adı Vacuk Team. Bizim köyünün adı Vacuk Team. Sizin adı Vacukman. Ha, köyün katili kimmiş? Vallahi orasını bilmiyorum da köyün katili Apıtis Poktatis gibi bir şeymiş. Ama ben de anlamadım. Apıtis Poktatis mi? Apıtis Kuttidis ne lan? İşte ben de anlamadım sonra Apıtis Kuttidis ne dedim. Ben de baktım Azrail'e benziyor. Ama bu Azrail olamaz dedim. Çünkü Azrail'in daha çok benekleri var. Böyle kılıcı var. Ama onun kılıcı farklıydı. Biraz daha pencerelere benziyordu. Ama daha çok şey benziyordu.
Ne? Ee, böyle daha çok şeye benziyordu. Ee, kanca. Aynen kancası vardı ve köydeki bütün herkesi ve anne babamı da öldürdü. Fakat ben yalnız kaldım ve bu Vacurman köyüne taşınmak zorunda kaldım. E şimdi sen bu köyden misin oluyorsun? Yani patron, sen patron mu? Yok, sen köyün muhtarısın. Abi şunu öğrenin ya, köyün muhtarıyım ya, ben anlamadınız mı? Tamam işte köyün muhtarısın. Senin odan neresi ya? Ben seni biliyorum. Şş, kanka oğlum bunlar ne diyor lan, bir bok anlamadım sen. Oğlum bana sorma, sen deli misin lan, ben de bir bok anlamadım. Niye bana soruyorsun? Bilmem kanka, ben sana sordum. İlerle lan. Demiş gibi durma. Lan sus ya Allah'ım ya. Çukur çukur çukur. Of. Tamam izledim haberi. Annem baban ölmüş ama sen bu köyde ne yapacaksın? Ya abi ben dedim ki size ben bu köyde kalacağım. Hayatta kalmaya ve şu Azrail gibi yaratığı yenin aga ya. Yani büyük ihtimalle yenmeniz lazım. Yani doğru söylüyorsun da biz bu kadar. Yani kolay oralara kadar gitti de biz ne yapıyoruz burada ya? Ya hadi ya biraz dans edek. Dans mı edeceksin? Oğlum sen iyi misin lan? Senin kafan iyi mi? Yani abi benim kafam çok iyi. Tıs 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 tıs. Sen ne diyorsun oğlum? Tıs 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 tıs. Hadi ya kafam koptu ya. Patron, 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 patron. Yani muhtarım, muhtarım. Ha ne oldu? Söyle evladım ben de. Lokum çiğniyorum yani. Dur çok söyle. Muhtarım ne lokum, siz iyi misiniz? Evimize Azrail gibi bir yaratık geldi. Şşt. Azrail mi? Siz daha bunu bu şey yapmadınız mı? Köyden atmadınız mı? Ya ben bunu bu köyden niye atayım? Delikanlı gibi adam lan. Deme ne bu karnı. Şşt, deme deme. Aynen abi. Şşt, oğlum. Muhtarına söyle ben lokumu verdim he. Abi siz ne saçmalıyorsunuz? Azrail gibi gelen yaratığa bakın. Çok değişik bir yaratık. Bakalım bu Azrail şey mi? Bakın patron dediğim kişi bu. O kim lan? What? Elle yukarı.
Eller yukarı kalkacak. Allah sıkar be. Oba ba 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 ba. Ah. Bu kim? Yoksa yok, tamam ya, bu değilmiş. Ah, eller yukarı. Bu havalanma bir oldu değil mi? Tabii ki de oğlum. Gerçek sanarsınız. Lan Apple kanka. Lan sen misin lan? Oha lan Pupkin Kon oğlum, siz burada ne yapıyorsunuz lan? Asıl sen ne yapıyorsun oğlum? Sen asker mi oldun ya? Adam asker olmuş ya. Adam çok haklı. Aynen kanka, ben asker oldum. Bak sıkıyorum. Çok iyi ses çıkıyor değil mi? He bu arada oğlum bize sıkacaksın. Abi tutuklayalım muhtarım. Hayır hayır, tutuklamayalım. Pupkin'le Korn'un arkadaşıymış. Ne? Nasıl ne? Evet. Evet, siz beni bilmiyor musunuz? Ben ben Ultra Mega Apple'ım. Anladınız mı lan espriyi? Abi sakın anlamadım demeyin ya. Anlayın ya, bir gözünü seveyim. Anladınız mı? Vi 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 vi. Vallahi hayatımda duyduğum en iyi espriydi ha. Harbiden he. Valla. Çılgın ben de güzeldi he.